Merhaba canlar. Bugün M.E.B Beceri Temelli Sorularda ikinci üniteyle tekrar beraberiz. İkinci üniteye ait 11. sorudan 20. soruya kadar olan soruları beraber çözeceğiz. 11. soruyla başlayalım. Termometrelerin içerisinde bulunan civa seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. Asya elindeki termometre ile sırası ile 1, 2, 3 numaralı odalara giriyor. Aşağıda bu odalarda termometredeki civa seviyeleri gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı odalardaki sıcaklık değerleri derece cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? 3 dereceye baktığım zaman hemen şunu görüyorum. Bakın, bütün sıcaklıkları aynı yere taşıdığım zaman en sıcak olan odanın 3. oda, yani sıcaklığı en yüksek olan 3. oda, sonra 1. oda, sonra da 2. odanın olduğunu görüyorum. En soğuğumuz 2. oda, en sıcağımız 3. oda. Şimdi şıklara indim. Şıklarda 3 tane aynı sayı kullanılmış. Yani 57 bölü 4, 80 bölü 3 ve 43 bölü 2. Şimdi bunları tam sayılı kesirlere çevirerek sıralamasını tam kısmına göre rahatlıkla yapabilirim. O yüzden hemen bunları bir tam sayılı kesirlere çevirelim. 5'in içinde 4 bir defa, 1 kere 4 4. Burada 1 kaldı. 7'yi indiriyorum. 17'de 4 4 defa, 4 kere 4 16, 1 kaldı. Kalan 1'i paya yazıyorum. Paydam hiç değişmiyor. Siz de zamanla pratik kazanmak için bu bölme işlemini zihinden yapmaya gayret ediniz. 5'in içine 4 bir defa, 1 kere 4 4. 7'yi indirdim. 17'de 4 4 defa. Bakın biraz önce yaptığım işlem bu. Burası tam kısmı. Burası payda hiç değişmiyor. Kalan ise pay kısmına yazılır. Bunu da hatırladıktan sonra devam edelim. 80 bölü 3'ü de tam sayılı kesire çeviriyorum. 8'in içinde 3 2 defa, 2 kere 3 6. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 0'ı da indirdim. 20'nin içinde 3 6 defa, 6 kere 3 18. 20'den 18 çıkardığım zaman 2 kaldı. O 2'yi buraya yazıyorum. Paydam hiç değişmiyor. 43 bölü 2'ye geldim. 43'ün içinde 2 <clears throat> <clears throat> 4'te 2 2 defa, 3'te 2 1 defa, 1 kaldı. Paydam hiç değişmedi. Şimdi sıralamaya göre bakıyorum. En sıcak olan 3. odaydı. Yani bunların içerisinde en büyük olan bu. O halde bu 3. oda olmalı. En soğuk olan 2. oda. O zaman burası da 2. oda olmalı. Birinci oda ise sıcak ve soğuk arasında bir derece olmalı. Yani 21, 14 ile 26 arasındadır. Bu da birinci oda. O halde birinci odada arayacağım değer 43 bölü 2. Şu ikisinden birisi. İkinci odada arayacağım değer 57 bölü 4. O halde doğru cevabım çıkmış oldu. Doğru cevabım B şıkkı. 12. soru. Yukarıdaki özdeş tüplerin kaçta kaçının sıvı ile dolu olduğu kesirlerle gösterilmiştir. İkinci tüpteki sıvının bir kısmı birinci tüpe aktarılarak birinci tüp taşmadan tamamen dolduruluyor. Son durumda ikinci tüpün kaçta kaçının sıvı ile dolu olduğunu gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi birinci tüpün 3 bölü 5 kadarı dolu. İkinci tüpten birinci tüpe sıvı aktarılıyor. Yalnız ne kadar aktarılabilir? Birinci tüpün boş kısmı kadar. Peki birinci tüpün boş kısmı ne kadardır? 3 bölü 5'i doluysa burası 2 bölü 5'tir. O halde ben ikinci tüpten yani 7 bölü 10'dan ancak 2 bölü 5'lik kısmını kullanabilirim. Bu çıkarma işlemini yapabilmek için hemen şunu hatırlıyorum. Paydalarım eşit olmazsa ben çıkarma işlemini yapamam. O halde payda eşitliyorum. 5'i 2 ile genişleterek paydasının 10 olmasını sağlıyorum. 7'yi yazdım. Eksi 2 kere 2 4 bölü 10. Bu şekilde yazıma da ortak payda da yazma diyorduk. Onu da hatırlayalım. 7'den 4 çıktı. 3 paydamı da aynen yazdım. Bu ne demek? Ben 2 bölü 5 yani 4 bölü 10'luk kısmını birinci tüpe aktardım. Geriye kalan ikinci tüpte kalan kısmın 3 bölü 10 olduğunu söylüyor. Yani doğru cevabım C şıkkı. 13. soru. Aşağıda eş karelerden oluşan iki tablo verilmiştir. Birinci tabloda içinde bir doğal sayının karesi olarak yazılabilen sayıların yazılı olduğu tüm kareler, İkinci tabloda ise rastgele seçilen bazı kareler boyanıyor. Birinci tabloya bakalım. Bir doğal sayının karesi olarak yazılabilen neler var? 1 var, 2'nin karesi 4 var, 3'ün karesi 9 var, 4'ün karesi 16 ama 16 olmadığı için boyalı olan yerler 3 tane kare. Birinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden kesir, yani 1, 2, 3 tane boyalı var. Toplamda da 15 kare. O halde 3 bölü 15 kadarı boyanmış. İkinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden kesre denktir.
Buna göre ikinci tabloda karelerin kaç tanesi boyanmıştır diye soruyor bana. Bunun için önce 3 ile 15'i gördüğüm zaman aklıma bir sadeleştirme geliyordu. 3'ü 3'e böldüğüm zaman 1, 15'i 3'e böldüğüm zaman 5 buluyorum. Yani 3 bölü 15, 1 bölü 5'e eşit bir kesir. İkinci tablodaki ile birbirine denk olacağına göre ikinci tabloda boyalı olan yerleri bulmak için paydasının 20 olması lazım. 20 tane kare olduğu için. Payını bilmiyorum. Payını bilmiyorum ama şunu biliyorum. Birinci tablodaki kesre denk olduğunu biliyorum. Hemen burada da bakıyorum. 25'in kaç katı? 4 katı. O halde ikinci tabloda boyalı olan kısım da 1'in 4 katı kadar olmalı. Doğru cevabı 4. Yani D şıkkı. 14. soru. Payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Bileşik kesirleri tam sayıda kesire çevirmek için payı paydasına bölünür. Bir bileşik kesirin payını paydasına bölüp elde ettiğimiz bölümü tam kısma, böleni paydaya ve kalanı paya yazarak tam sayılı kesire çevirmiş oluruz. Selda 29 bölü 6 kesrini tam sayılı kesire çevirmek için payını paydasına bölüyor. Yani buraya 29, buraya da 6 gelmiş. Yanlışlıkla kalanı tam kısma. Önce biz bu bölme işlemini buraya kadar yapalım. 29 6'ya böldüm, 4 defa var. 5 kalanını vermiş. Yanlışlıkla kalanı tam kısma yazmış. 5 tam demiş. Yani normalde 4 tam olması gerekirken. Bölümü paya, yani 4'ü paya yazmış. Böleni ise paydaya. 6'yı da paydaya yazmış. Bulması gereken sonuçtan farklı bir tam sayılı kesir bulmuş. Buna göre Selda'nın bulduğu tam sayılı kesir 29 bölü 6 kesrinden kaç fazladır? Hemen bunu bileşik kesire çevirelim. 6 kere 5 30. 4 daha 34 bölü 6. Benden istenilen şu an 34 bölü 6 ile 29 bölü 6 arasındaki fark. Paydalarım eşit mi diye bakıyorum. Evet. 34 tane 29'u çıkardım. Kalan 5. O halde doğru cevabım 5 bölü 6. D şıkkı. 15. soru. Kısa kenarı A, uzun kenarı B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Yani burada bir dikdörtgen hayal edersem ki oyun parkının uzun kenarı 45 metreydi.
Kısa kenarı 24 metre. A çarpı B dediği kısa ve uzun kenarın çarpımıdır. Yani ben 45 ile 24'ü çarparak bu oyun alanının alanını bulabilirim. Bu oyun alanındaki tahterevalli ve kaydırak oyuncaklarının bulundukları zeminler kaydırmaz bantla kaplanmıştır. Kaydırağın zemininde kaydırmaz bantla kaplanan alan <clears throat> tüm parkın alanının 40'ta 3'üne, tahterevallinin zemininde kaydırmaz bantla kaplanan alan ise tüm parkın alanının 15'te 1'ine eşittir. Buna göre kaydırağın zemininde kaydırmaz bantla kaplanan alan, tahterevallinin zemininde kaydırmaz bantla kaplanan alandan kaç metrekare fazladır? Yani bana fark soruluyor. Şimdi önce bu dikdörtgenin alanını bulmakla başlayalım. 4 kere 5 20, elde var 2, 4 kere 4 16, 2 de elde 18, 2 kere 5 10, 2 kere 4 8, 1 de elde 9. Topluyorum. 1080 metrekareymiş bu dikdörtgenin alanı. Bakıyorum kaydırağın tüm alanın 40'ta 3'ü kadar kaydırmaz olduğunu görüyorum. O halde 1080'in 40'ta 3'ünü bulacağım. 40'ta 3'ünü bulmak için 1080'i paydası olan 40'a bölüyorum. Sonra da 3 ile çarpacağım. Kolay bölme işleminde şu sıfırları attığımızı hatırlayın. 10'un içinde 4 2 defa. 2 kaldı. 8 indirdim. 28'de 4 7 defa. Bu bir parçası ama 40'ta 3'üydü. Bunu da 3 ile çarpıyorum. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 2 6, 2 de elde 81 metrekareymiş kaydırağın zeminindeki kaydırmaz bantlar. Diğeri ise 15'te 1'i kadardı. O halde 15'te 1'ini bulmak için bu sayıyı 15'e bölüyorum. 108'in içinde hop 108'in içinde 15 7 defa, 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde 10. 3 kaldı, 0 indirdim. 30'da 15 2 defa. Demek ki tahterevalli 72 metrekareymiş. Bana bu ikisinin arasındaki fark soruluyordu. 81 ile 72'yi çıkarıyorum. 11'den 2 çıktı 9. Demek ki 9 metrekarelik bir fark bulunuyormuş. Doğru cevabım B şıkkı. 16. soru. Antarktika'da inceleme yapan uzmanlar görselde verilen buzdağını keşfetmiştir. Keşfedilen buzdağının deniz seviyesinin üstünde kalan kısmının yüksekliği, buzdağının tamamının yüksekliğinin 8'de 1'ine eşittir. Buna göre buzdağının deniz seviyesinin altında kalan kısmın yüksekliği kaç metredir?
Buzdağının üzerindeki 75 metrenin tüm yüksekliğe oranı, yani 75'te neyi toplarsam diye düşüneceğim ama ondan sonra yapayım. 1 bölü 8'ine eşittir. 75 1'in 75 katı olduğuna göre demek ki tüm yüksekliği bulmak için ben 75 ile 8'i çarpmalıyım. Çünkü 8'in 75 katıdır tüm yükseklik. 8 kere 5, 40, elde var 4. 7 kere 8, 56, 4 daha 60. Yani 600 metreymiş tüm yükseklik. Ama benden deniz seviyesinin altında kalan kısmının yüksekliğini soruyor. O halde tüm yükseklik olan 600'den üst yüzeydeki buzulun yüksekliğini yani 75 çıkardığımda altta kalan kısmı bulacağım. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 7 çıktı 2, burada da 5 kaldı. Demek ki 525 metreymiş denizin altında kalan buzul. Doğru cevap A şıkkı. 17. soru. Özdeş iki tepsi börekten biri 24, diğeri 30 eş dilime ayrılmıştır. Birinci tepsideki börekten Emre 3, yani kesir olarak ifade edersem 3 bölü 24 Emre. Fikret 6 dilim, 6 bölü 24. İkinci tepsideki börekten ise Özkan 3 dilim, yani 3 bölü 30. Ramazan 5 dilim, yani 5 bölü 30'u kadarını yemiş. Bu 4 kişi arasından en az ve en çok börek yiyen kişilerin hangileri olduğunu soruyor bana. Hemen sadeleştirme işlemi yapabilirim. 3 ile 24 ikisini de 3'e bölüyorum. Yani Emre'nin yediği 1 bölü 8. Fikret'in yediğini bulmak için de yine sadeleştirme yapıyorum. Pay ve paydayı 6'ya bölüyorum. Bu da 1 bölü 4. Özkan'ın yediği dilimi bulmak için pay ve paydayı 3'e bölüyorum. 1 bölü 10. Ramazan'ın yediği dilimi bulmak için pay ve paydayı 5'e bölüyorum. 1 bölü 6. Hatırlayın, birim kesirlerde, bunların hepsinin payları aynı. Birim kesirlerde paydası küçük olan en büyük, paydası büyük olan en küçüktü. O halde en az yiyen kişi Özkan, en az Özkan, en fazla ise Fikret. 1 bölü 4 Fikret'i gösteriyordu. O halde doğru cevabım B şıkkı. 18. soru. Daire şeklindeki renkleri dışında özdeş tahta bloklar yukarıdaki gibi ayrı ayrı eş parçalara ayrılmışlardır. 1, 1. 2. ve 3. tahta bloktan birer parça alınıp 4. tahta bloğun üzerine yerleştiriliyor. Bu yerleştirme sonunda 4. tahta bloğun görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Bakıyorum birinci tahta 3 eş parçaya bölünmüş. Yani bu bir parçası alındığında 3'te 1'i kadar alınacak. Burada 4'te 1'i kadar alınacak. Burada da toplam 6 parça var. 6'da 1'i kadar alınıp dördüncünün üzerine yerleştirilecek. Peki dördüncü kaç eş parça var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 da burada 12. O halde ben bu kesirlerimi paydası 12 olacak şekilde hazırlıyorum. 3'ün 4 katı 12 olduğuna göre birinde 4 katını alıyorum. 4 bölü 12. Yani bu ne demek? 4 parçasını yeşil dolduracak. 1, 2, 3, 4 parçası yeşil. Hemen bunu da genişletiyorum. Paydası 12 olacak şekilde. 4'ün 3 katı 12. Birinde 3 katını alıyorum. Demek ki kırmızıdan 3 parça alınmış. 1, 2, 3 parça alınmalı. Geldim 1 bölü 6'ya. Bunun da paydasını 12 yapıyorum. 6'nın 2 katı 12. 1'in de 2 katını aldım. Demek ki 2 parça da mavi olacak. Geriye 1, 2, 3 tane de boş yer kalmış olacak. Bakıyorum hangisi olabilir? 3 parçalık boş yer kalan C şıkkı var. O halde doğru cevabım C şıkkı. 19. soru. Yusuf renkleri dışında özdeş 26 tane kitabı kütüphanesindeki kitap dizilen kısmının genişliği 65 cm olan bir rafa kitaplar arasında hiç boşluk bırakmadan aşağıdaki görseldeki gibi diziyor. Buna göre kitapların kalınlığı kaçar santimetredir? Şimdi çocuklar bu tarz sorularda hemen kısa kenar ve uzun kenar arasında bir ilişki kurmalısınız. Görüyorsunuz 4 tane kitabın kısa kenarı üst üste geldiğinde bir tane kitabın uzun kenarı yapar. O halde şunun için yorum yapsam ne derim? 1, 4 tane de kısa kenar burada. Çünkü bir uzun kenar 4 kısa kenardan oluşuyordu. Yani toplamda şurası 5 tane kısa kenar. Yani 5 kitap demek. O halde ben 26 kitabı nasıl sığdıracağım? Birinci grubum 5 kitap alıyorsa, ikinci grubum burası, ikinci grup. Bundan 3 tane daha var. En sonda bir kitap daha eklenmiş. Buraya kadar zaten 25 kitap yaptı. Bir kitap da bu. Toplamda 26 kitabı bu şekilde sığdırmış oldum. Peki bana neyi soruyor? Kitapların kalınlığı. Kitapların kalınlığı zaten kısa kenar. Bunun tamamı 65 santimetreydi. Ben 65 santimetreyi kitap sayısına böldüğümde, ki burada tekrar söylüyorum 26 tane kitabı dik olarak sığdırmış olabilirim.
26'ya böldüğümde o halde bir tane kısa kenarı yani kitapların kalınlığını bulmuş olurum. Ama şıklarda yok. Her zaman dediğim gibi eğer şıklarda yoksa aklıma ilk gelecek olan şey sadeleştirmedir. Bakıyorum 65 ve 26 kaça bölünür? Hangisinin genişletilmiş hali? 26'nın 2'ye ve 13'e bölünebildiğini biliyorum. 65 de 5 ile 13'ün çarpımıdır. İkisinde de ortak olan 13 var bakın. O halde 65'i 13'e böldüm 5, 26'yı 13'e böldüm 2. O halde doğru cevabım 5 bölü 2. Yani Ceyhan. 20. soru. Dikdörtgen şeklindeki özdeş iki cam levhadan biri yatay tutulup 3 eş parçaya, diğeri dikey tutulup 6 eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyor. Yatay tutulan levhanın bir parçası sarı renge, dikey tutulan levhanın ise 3 parçası kırmızı renge boyandıktan sonra bu iki levha köşeleri çakışacak şekilde aşağıdaki gibi üst üste koyuluyor. Sarı ve kırmızı boyalı parçaların üst üste gelen bölümlerinin turuncu renk aldığı görülüyor. Yani şurası turuncu renk, şu bölüm. Son durumda elde edilen şekil üzerinde sarı, turuncu ve kırmızı renkli bölgelerin alanlarının tüm şeklin alanının kaçta kaç olduğunu ifade eden kesirler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiş? 3 rengim var. Bir sarı, bir turuncu, bir de kırmızı. Hemen bakıyorum. Burada toplam parça sayım kaç? Burada 6 parça vardı. 3 parça da burada. Toplamda 9 parçam var. Sarıya boyalı bir parçam var. O halde bütün şeklin 9'da 1'i kadar. Turuncu da aynı şekilde bir tane turuncum var. Kırmızı 2 parçam var. O halde o da 9'da 2. Demek ki doğru cevabım, bakıyorum, 1 bölü 9, 1 bölü 9, 2 bölü 9. Yani A şıkkı. İkinci ünitemizin çözümlerini de bu soruyla bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.